Olacağı sizin ne kadar vaka bulmanızla ilgilidir. Şimdi burada yanlış giden belki de ya da eksik kalan diyebileceğim bir nokta var. Tabii ki kişisel veri koruma adına her bir an hani paniği de önlemek adına şurada çıktı şöyle oldu demek belki ilk başlarda çok uygun değildi. Ama şu aşamadan itibaren kişilerin kendi risklerini algılayabilmesi için bir, kimler hasta oluyor bizim Türk e, popülasyonumuz içinde?
Hı hı.
Risk gruplarımız neler? Bize özgü risk grubu var mı ekstra? Ne bileyim davranış açısından olabilir, meslek açısından olabilir, yaşam tarzı açısından olabilir, yaşadığı bölge itibariyle olabilir. Bizim kendi vakalarımızın nerelerde olduğunu, nasıl bir riskle karşı karşıya olduğumuzu, yurt dışı bağlantılı, epidemiyolojik bağlantı olduktan sonra ikinci jenerasyon, yani sekonder atak hızına neden olan ikinci jenerasyonun kimler olduğunu, hangi yaş gruplarının daha çok tutulduğunu, çünkü bir yandan da virüsteki değişimi de incelemeniz gerekiyor. Bütün bunları artık dokümante edip izlemek durumundayız. Ve bunun, bunun için de
İkinci jenerasyona geçildi değil mi hocam? Yani sadece yurt dışı bağlantılılar enfekte olmuyor.
e, yani tahminen
Yani Türkiye, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Türkiye Cumhuriyeti
yok, tah, tahminen geçildi.
Tabii bugün
vatandaşlarına bulaştırır durumda.
Tabii öyle.
zaten olası vaka tanımını da değiştirdi bakanlık bugün.
Değişti, değişti. Yani zaten şimdiye kadar mecbur tutulan epidemiyolojik bağlantıyı kaldırdık. Çünkü artık ikinci jenerasyon oluşmaya başladığını düşünüyoruz.
Hocam
Zaten vakalarda bunu gösteriyor. Ama dediğim gibi, evet, yani aslında tahmin ediyorum ki e, neredeyse biliyorum da diyebilirim.
bir de il bazında da olması gerekir değil mi?
Çünkü işleyiş tarzı genelde böyledir. Bakanlık zaten şu anda hangi ilden, hangi yaş grubu, nasıl bir vaka bildirimi yapılıyor, nasıl bir yayılma var bunu biliyor. Ama bilmeyen ya da daha sınırlı bilenler bizler veya illerde çalışanlar daha böyle ayrıntılı resmi göremiyor olabilirler.
Hı hı.
Yani benim bildiğim kadarıyla böyle. Ve bu işe müdahale etmesi gereken grubun da artık öğrenmesi gerekiyor. Bunun için de tabii ki artık laboratuvar sayısı artırılsa bile bizim belli bir kapasiteyi aşamadığımız ortada.
Hı hı.
Yani günlük iki bin üç bin civarında bir test ancak yapabiliyorsunuz.
Evet.
Ama madem ki salgının en önemli kontrol basamağı vakayı bulmaktır. Çünkü vakayı bulacaksınız ki burada birimiz hastaysak bunu bileceğiz ki biz diğerlerine diyeceğiz ki bakın siz bu riski aldınız, dikkat edin ve onları izlemeye alacağız. Aile sağlığı merkezlerine düşüyor bu hastalar ve onlar gidip hakikaten o il temaslıları arıyorlar ya da evlerine giderek kontrol yapmaya çalışıyorlar. Ama elinizde test kitiniz olmadan bunu yapmak zordu. Ne oldu? Test kitleri geldi. Daha hızlı sürede güvenilir sonuçlar verdiğini düşündüğümüz ama henüz e, belki hocam daha ayrıntılı biliyordur ama birkaç test var. Bazıları işte ağız mukozasından, bazıları e, nazofarengeal.
En son bir on beş dakikalık kit açıkladı bakanlık.
Evet, on beş dakikalık antijen hızlı tanı testleri.
Hızlı tanı kit.
Biz halk sağlığı açısından bu hızlı tanı testlerinin spesifisitesinin, yani hastalık yok dediğinde yok deme ihtimalinin doğruluğunun yüzde yüze yakın olmasını isteriz. Neden? Çünkü bizim bu testi yaptığımız kişinin negatif olduğunda negatif olduğundan emin olmaya ihtiyacımız var.
Pozitifse hızlı testin sensitivitesi, yani hasta bulma duyarlılığı yükseldikçe yanlış pozitifiniz de yükselir. O nedenle pozitif vakalarında üçer gün arayla moleküler tanıyla yeniden tanımlanması gündeme geliyor.
Peki bu hızlı e, tanı kitinden ya da on beş dakikalık test diyoruz biz ona hani medya diliyle.
Hı hı. Hı hı.
Bunun negatifinden emin değil miyiz?
Eminiz. Negatifinden, yani emin olmalıyız en azından. Şu anda gelen test.
Ancak şöyle, klinik tabloda varsa o ekarte
Bir yanılma, küçük bir
Tabii şimdi şunu,
ettirmez.
yanılma payıyla yani.
evet, yani yanılma payınız her zaman var.
Evet.
Ama halk sağlığı bakış açısını söylüyorum. Yani doğrulama testiniz varsa daha çok hasta bulmaya yönelik yanlış pozitifleri göze alabilirsiniz. Çünkü moleküler tanı yapma imkanınız var. Ama birine negatif demek şu an için daha önemli bizim için. Çünkü hastaysa bir takım başka yaptırımlara geçmeniz gerekir. Karantinaya almanız gerekir. O kişiyi ve çevresini temaslı takibine almanız gerekir. İzolasyon önlemlerini uygulamanız gerekir. Ve gerçekten bu vakanızın artışına da mutlaka katkıda bulunur. Şimdi o anlamda bizim küçümsemememiz gereken şey, bizim artık virüsü illa yurt dışından gelen birisi değil, çevremizde herhangi bir şekilde hastalık, enfeksiyon geliştirmiş herhangi birinden alabileceğimizi biliyor olmamız. Eğer
Yani yakın arkadaşınız size virüs bulaştırabilir.
aynen ve hiçbir klinik tablosu olmadan da bulaştırabilir.
Hocam sizin bir söylediğiniz bir nokta beni biraz e, korkuttu açıkçası.
Buyurun.
Negatif demek bizim için hani daha iyi. E, çünkü negatif dedikten sonra o kişinin çevresini kontrol etmemiz gerekiyor. O kişiyi karantinaya almamız gerekiyor.
Yok hayır, tam tersini söyledim.
Pozitif dediğiniz.
Pozitif deyince
Pozitifse.
Pozitif deyince.
almak gerekiyor.
Çünkü negatifse
Negatif olmasının,
Negatifte tamam.
Tam
evet.
sıkıntı yok.
negatif negatif dersek sıkıntı yok ama pozitif dersek sıkıntı var.
Evet.
Hı hı.
Şöyle, negatifse
Dolayısıyla bu kitlerle hayır, e, şimdi negatif demek e, olumlu olarak algılanıyor ama bir yandan da kişinin pozitif olma ihtimali de var.
Ona zaten test, şey, moleküler test yapılıyor.
Mesela şu anda e, Makedonya'dan e, gelen bir haber var.
Hı.
Evde yapılan e, test kitinde iki, iki kez test ediliyor ve negatif çıkıyor.
Şimdi
Ama
İşte onu söyledim.
hatta
sonrasında hasta vefat ediyor.
Yani bizim hızlı tanı testimizi...
Aytaç Paşa olayında moleküler, moleküler şey de var.
Hocam oraya dalgalı yayılım diye ifade edilen şey.
Hı hı.
Test de negatif çıkmış.
tanı aşamasında tabii
Bunun nedeni testten çok şeyden kaynaklanıyor. Virüsler, bakteriler gibi boğazda durup beklemiyorlar. Yani sizin iniyor aşağıya, hastalığı oluşturuyor ve kayboluyor boğazdan. Ara ara çıkıyor. Siz oraya baktığınız zaman boğazda, oradan örnek aldığınızda boğazda bu virüs bulunmayabiliyor. Onun için bazen tekrarlamak gerekiyor. Yani moleküler testi bile eğer çok şüpheniz var ve negatif çıktıysa tekrarlamanız gerekir
Hı hı.
Peki akciğere inmeden bu virüsün vücuttan atılma ihtimali yok mu?
zaten. Çünkü yüzde seksen beş, yüzde seksen beşi öyle oluyor zaten.
Girdikten sonra. Evet, hiç akciğere yerleşmeden.
Akciğere inmiyor tabii.
şimdi tanı sürecini şöyle değerlendirmek lazım tabii. Ee, Sağlık Kurulu'nun işte e, Bilim Kurulu'nun tanımladığı tabloda e, olası vaka üç e, şıkta tanımlanmış, A B C idi. Biz A B'yi geçtik, şimdi C aşamasına geldik. Yani kişide eğer açıklanamayan solunum semptomları varsa, ateş, öksürük, nefes darlığı gibi semptomlar varsa Test negatif olsa bile bir, bu hasta gözlem altına alınacak. Hmm. İki, tedavi süreci başlıyor. Yani e, normal influenza tedavisi başlıyor, ardından pnömoni tedavisi başlıyor, ardından testlerde tekrar ediliyor.
Ta ki o, o solunum sıkıntısının neden olduğunu açıklayana kadar.
Tabii. Evet ve klinik tablo eğer kötüye gidiyorsa e, şüphe artıyor. Test tekrarını daha uzun süreye yayıyoruz bunu.
Peki hocam, siz göğüs hastalıkları uzmanı olduğunuz için zatürreyle de karışabildiği, zatürreye çok benzediğine dair de yani birine bu süreçte zatürre teşhisi konuldu.
Evet. Şimdi klinik tabii.
Onun diğer yandan e, kovid on dokuz virüsünü taşıdığı anlamına mı geliyor yoksa çok mu benzer?
Evet. Şimdi kovid on dokuz virüsünün şöyle bir özelliği var. E, A C iki reseptörlerine selektivitesi var. Bu ne demektir? A C iki reseptörleri özellikle boğazda, farinks bölgesinde ve hava yollarında ve akciğerde çok fazla miktarda bulunuyor. Bu özellikle erkeklerde, parantez açıyorum, sigara içenlerde çok daha artıyor. Bunu da nereden görüyoruz? Bir, İtalya'da yapılan e, en son yapılan e, çalışmada üç bin iki yüz kişilik ölümle sonuçlanan tabloya baktığımızda yüzde yetmişini erkek olarak görüyoruz bunların. Ve e, İtalya'da da erkeklerde sigara içme oranları kadınlardan çok fazla. Aynı şekilde Çin'de de yapılan Guan'ın yaptığı çalışmada bin doksan dokuzluk bir vaka serisi var. Burada da yüzde elli sekiz oranında erkek fazlalığını görüyoruz. Bunun da temelinde baktığımızda Çin'de de sigara içme oranı erkeklerde kadınlardan çok daha fazla. Erkeklerde A C iki reseptörlerinin yüksek olduğunu, bunun da menşeinde, bunun da sebebinde sigara kullanımının ve beraberinde de kronik hastalık, K O A, kalp damar hastalıklarının birlikteliğini görüyoruz. Hastada pnömoni tablosu en beklenen tablo. Ancak başlangıçta kişide ateş, halsizlik gibi non-spesifik semptomlar, yani normal mevsimsel grip semptomlarını görüyoruz. Fakat bu düzelmiyor, progresif seyrediyor. Ee, akciğerlerde ateş, öksürük ve nefes darlığı başlıyor. Özellikle tablonun yedi ve sekizinci gününde ateş pik yapıyor. otuz sekiz derecelere kadar geliyor ve buradaki klinik tabloyla korele olarak e, akciğer bulguları da artıyor. Akciğerdeki radyolojik bulgularını da biz dört evrede inceliyoruz. Birincisi başlangıç evresi. İlk dört gündeki bir evre bu. Burada akciğer grafisi ama selektivite, sensitivitesi daha yüksek olduğu için tomografi öneriyoruz. Burada her iki akciğerde özellikle alt loblarda, alt lobların subplevral periferik yerleşimli alanlarında dağınık yerleşimli buzlu cam alanları dediğimiz viral pnömonilerde gördüğümüz bir tablo oluyor.
Hocam şimdi şu buzlu camdan biraz devam edelim.
Evet.
Buzlu cam çok fazla konuşuluyor çünkü.
Evet.
Bugün de çok tartışılıyordu.
Ee, evet çok da tartışılıyor.
Evet.
Ee, o buzlu cam meselesinin ardından o insanda bir araz kalacağı, akciğerlerinin ilerleyen dönemde yüzde yirmilik, yüzde otuzluk bir sorunla karşı karşıya kalacağı gibi iddialar ve aslında bilimsel de çalışmalar var.
Evet.
Bunlara nasıl bakıyoruz? Nasıl değerlendirirsiniz?
Buzlu cam tabiri e, radyolojik olarak tomografideki bir bulgunun tarifidir. Yani akciğerin özellikle vasküler yapıları görünüyor ama üzerindeki siyahlık kaybolmuştur. Beyazlık daha baskındır. Bu aktif enfeksiyonu gösterir, aktif tabloyu gösterir. Genel olarak enfeksiyonlarda görürüz, viral pnömonilerde görürüz.
Veya kalp yetmezliğinin bazı evrelerinde görürüz veya akciğere kanamalarda görürüz. Hı hı. Ancak başlangıçta özellikle buzlu camın iki, iki akciğerde alt loblarda dış alanlara, plevra dediğimiz e, zara yakın alanlarında görüyoruz. Bunun ilerleyen dönemde, erken dönem ilk dört beş günlük dönem, sonraki sekizinci güne doğru progresyon dönemi oluyor. Yani bu buzlu cam alanları daha da yaygınlaşıyor. Atılmış pamuk tarzındaki alanlar daha da ilerliyor, progresif seyrediyor. Ardından pik dönemi. on dördüncü günde bunu pik olarak görüyoruz. Buzlu camla birlikte konsolidasyon dediğimiz bir tablo oluşuyor. Konsolidasyon demek yani akciğerin boşlukları, alveol alanlarına enfekte materyalin, kanama materyalin dolmasıyla gözlenen daha dens yapılardır. on dördüncü günde bu pik yapıyor. on dördüncü günden sonra eğer kişiye tanı konulmuş, tedavi başlanmışsa bu tedavi nedir onu da açıklayayım. Birincisi non-spesifik influenza grip tedavisini başlıyoruz. Hı hı. Ardından kişiye e, komorbid durumlarına göre geniş spektrumlu antibiyotikler başlanıyor. Eğer pozitifliği varsa şu anki aşamada e, hidroksiklorokin de başlanıyor. E, başlan Yok yok.
Yani oksijen mi?
Yok, e, sıtma, sıtma ilacı olan, sıtmada kullanılan.
Antiviral bir ajan, hı hı. Özellikle sıtmada kullanılan hidroksiklorokin tedavisi başlanıyor. Oksijen desteği tabii ki başlanıyor. Yani her aşamada kişinin e, akciğerleri yaygın tutulduğu için oksijenizasyon bozuluyor. Başlangıçta nazal kanüllerle, ardından e, high flow dediğimiz yüksek basınçlı, eğer bu da yetmiyorsa hastaya B I P A P, C PAP dediğimiz e, non-invaziv mekanik ventilatörle pozitif basınçlı oksijen veriliyor. Oksijenizasyon çok önemli. Eğer kişi pik aşamasına gelmiş, on dördüncü güne gelmiş, eğer tablo düzelmemişse bu hastalar ağırlıklı olarak yoğun bakımlarda takip ediliyor. Bu tabloya da A R D S diyoruz.
Hı hı.
Eğer düzelmemişse mekanik ventilatör desteğine başlıyor. Tedaviye yanıt alınırsa bu aşamadan sonra çözülme başlıyor. Buzlu cam alanları kaybolmaya başlıyor.
Hı hı. Evet.
Ancak bir miktar büzüşmeyle, bir miktar sekelle iyileşebiliyor.
Yani dediğiniz arazla işte bu noktada ortaya çıkıyor.
Evet.
İlerleyen dönemde de dikkat etmesi gerekiyor.
Evet. Evet.
Yani sonuç olarak hastalığa kimsenin yakalanmaması gerekiyor
Tabii ben bir, bir şey daha belirtmek istiyorum. Bu süreçte tabii iki faza böleriz bu dönemi. Birincisi Çin'in merkez olduğu dönem, ikinci dönem ise on bir Mart'ta Dünya Sağlık Örgütü'nün pandemi açıklaması ve merkezin Avrupa'ya kaydığı dönem.
dedikten sonra.
Tabii bu süreçlerde Çin'in mücadelesini ve diğer ülkelerin mücadelesini görüyor. Hocalarım da bahsettiler. Bu salgın sürecini üç fazlı, üç birbirine bağlantılı üç havuz şeklinde niteleyebiliriz. Birincisi enfekte havuz, yani tanı konulmuş vakaların olduğu havuz. Hı hı. Bunu diyelim ki beş litrelik bir havuz. Yukarıdan da şüpheli vakaların geleceği başka bir havuz var. Buradaki temel mesele bence şu. Bu ortadaki enfekte havuza, beş litrelik havuza yukarıdaki havuzdan, yani olası, yani bu neresi? Bizim şüpheli toplumumuz. Yani enfekte olmaya meyilli olan toplum. Oradan beş litreden fazla miktarın bir günde veya kısa sürede gelmemesi. Hedefimiz bu.
Hı.
Yani temel olan şu, yani bir iki litreyle gelip o havuzda e, göllenebilir ama o süreçten sonra iyileşebilir ya da başka şey olabilir.
Evet.
Eğer orada beş litrelik havuza on beş litrelik bir su gelir ve daha fazla gelirse temel mesele o oluyor. Çünkü vakalara optimal yaklaşım olmuyor, tedavi yetersizliği oluyor, verilecek tedavilerde aksama oluyor.
Evet. Şimdi o kadar çok soru var ki sizlere sorulması gereken.
Tedaviyle, tedaviyle ilgili sonra bir şey e, ekle, eklemem lazım.
Ee,
E, çünkü çok yanlış anlaşılıp farklı yönlere çekiliyor.
buyurun hocam.
Özellikle bu ilaçları biz burada zikrettiğimiz zaman bu ilaçların ciddi bir e, yanlış kullanımını görüyoruz.
Kullanım profilaktik.
İş profilaksiye kadar gidiyor bu sıtma ilacı dediğiniz ilaç çok tuhaf bir seyir seyrediyor Türkiye'de.
Aynen.
Bu ilaçların hiçbirisinin geniş böyle yeterli vaka sayısıyla yapılmış ve etkin olduğunu gösteren çalışma yok. Ve bunun ha,
Yalnız e, hocam müsaadenizle bu e, Çin çok geniş bir havuz. Yani seksen doksan binlik bir e, şeyi var.
anladım ama yani Çin'den yapılan yayın böyle seksen doksan bin kişilik değil.
E, e, yetmiş binlik bir yayın var hocam.
Ee, çok şeyle e, söylediğiniz ilaçla ilgili.
Burada yok, genel olarak bu hastaların management'ı konusunda ve
Hayır hayır. Ben o ilaçtan bahsediyorum. Yani o ilaçla ilgili son derece yetersiz ve F D A de geçen gün hatta Amerika Birleşik Devletleri Başkanı bir basın toplantısıyla açıkladı.
böyle
Yeni bir ilaç başlıyoruz diye millet onu sanki ilacı insanlara başlıyorlar diye anlattı. Ve F D A de başkanı da onun hayır hastalara başlamıyoruz,
Hayır, test.
Aynen.
çalışma izni verdik dedi.
Klinik.
Şimdi bunları hep buradaki konuşmalarımızı dayanak göstererek maalesef bazı arkadaşlarımız da çıkıp bunu böyle anlatınca şimdi o ilaç piyasada bir ara çok ucuz bir ilaç çünkü topla, toplandı.
Reçetesiz satılan bir ilaçtı değil mi hocam?
Tabii tabii birileri topladı
Hocam o,
Hı hı.
çok açıkça.
onun kötü sonuçları oldu bence böyle çok zikredilmesi.
Evet.
Arkasından tabii birileri topladı.
şöyle ya.
Arkasından bakanlık e, kendisi kalanları topladı.
Reçeteli hale geldi.
Fakat daha sonra kara borsadan, internet üzerinden falan böyle tuhaf yerlerden fahiş fiyatlarla satılmaya başladı.
Hı hı. Hı.